Al-i İmran Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Allah'ın kendilerine lütfundan verdiği şeylerde cimrilik edenler, infak etmeyenler, bunun kendileri için iyi bir şey olduğunu sanmasınlar. Aksine bu onlar için kötüdür. Cimrilik ettikleri şeyler, kıyamet, mezardan kalkış günü boyunlarına dolandırılacaktır. Göklerin ve yerin bütün mirası, gerçek sahipliği Allah'a aittir. Allah yaptıklarınızın iç yüzünden haberdardır. Allah fakirdir, biz zengin kimseleriz diyenlerin sözünü Allah elbette duydu. Söyledikleri her sözü ve haklı bir sebep olmadan nebileri öldürmelerini, itibarsızlaştırmalarını yazacak ve şöyle diyeceğiz: Şu yangın azabını tadın bakalım. Bu ellerinizle yaptıklarınıza karşılıktır. Allah kullarına asla haksızlık etmez.